Bilgi Sarmal'ın A Y T matematik denemelerinden güzel bir trigonometri sorusuna bakalım. Dik koordinat düzleminde O merkezli birim çember aşağıdaki gibi çizilmiş. C ve E teğet değme noktası ise hemen bu açıların doksan derece olduğunu yazmak istiyorum. doksan alfa ise üçüncü açıya teta diyelim. O E K üçgeninde alfa ile teta'nın toplamının doksan derece olduğunu fark ettim. Bundan kaynaklı alfanın soluna bu açıya teta yazabilirim. Şimdi lütfen O C D üçgenine yoğunlaşın. doksan teta ise üçüncü açı alfa oldu. Bir de gençler O E A üçgeninde doksan teta ise üçüncü açıya yine alfa yazabilirim. Şimdi dikkat ederseniz arkadaşlar bu iki üçgenin açıları aynı. Bu iki üçgende de açılarımız doksan alfa teta. Birazcık uzunluk yazalım. O E uzunluğu yarıçap olduğundan bir birim, aynı zamanda O C uzunluğu yarıçap olduğundan bir birim olarak bulunacaktır. Şimdi de gelin noktayı koyalım. O C D üçgeninde alfa açısının gördüğü kenar bir birim. Peki aynı zamanda O E A üçgeninde alfa açısının tam karşısındaki kenar yine bir birim. O zaman bu iki üçgen benzer olmaktan öte demek ki eşmiş arkadaşlar. Çünkü aynı açı aynı kenarı görmüş. Bundan dolayı doksan derece O C D üçgeninde mavi kenarı gördüyse O E A üçgeninde doksan derece yine mavi kenarı görecektir. E hocam bunun ne gibi bir artısı oldu? Dikkat ederseniz Adana, Osmanlı, Diyarbakır üçgeni ikizkenar geldi. Ve sorunun kökünde A O D açısının beta olduğu söylenmişti. E bu üçgen ikizkenarsa otomatikmen bu açı da yine beta oldu. Ve meğerse teta dediğim açı yüz seksen eksi iki betaymış. Çünkü neden? Üçgenin iç açılar toplamı yüz seksen derece. Bu ikisinin toplamı iki beta olduğundan haliyle bu açıya yüz seksen eksi iki beta kalacaktır. Peki koyalım noktayı. Son hareketim de şu arkadaşlar. yüz seksen eksi iki beta ile alfanın toplamı da bana doksan dereceyi vermek durumunda. Hemen eşitledim. yüz seksen eksi iki beta artı alfa eşit olmalı doksana. Zaten dikkat ederseniz sizden pi eksi iki beta yani yüz seksen eksi iki beta'yı bulmanızı bekliyorlar. Bu yüzden alfayı hemen karşı tarafa şutladım. Alfayı karşı tarafa atarsam yüz seksen eksi iki beta eşit oldu doksan eksi alfaya. İstenilen şey yüz seksen eksi iki beta'nın tanjantı ise her iki tarafın tanjantını aldım. Ufak bir indirgeme yaparak da sorumuzu bitirelim. Tanjant doksan eksi alfa birinci bölge. Birinci bölgedeki tanjantın işareti artı. doksan olduğundan isim değişti ve tanjant kotanjanta dönüştü. Cevabımız kotanjant alfa B şıkkı olarak gelecektir.